Canla başla mücadele eden tüm orman çalışanlarına, polis ve askerlerimize, canını ortaya koyan itfaiye erlerine, parti ayırt etmeksizin tüm belediyelerimizin personeline, sağlık emekçilerimize ve gönüllü olarak sahada çalışan vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Sizler bizim kahramanlarımızsınız. Sizler ormanı, canımızı, ciğerlerimizi koruyan, gece gündüz çalışanlarsınız. Sizlere minnet borçluyuz. Son yangınlarda hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Değerli arkadaşlarım, bizim töremizde, bizim geleneğimizde, ahlakımızda, inancımızda başsağlığı dileyeceğimiz kişileri ya da aileleri ayağımıza çağırmak yoktur. Ya aileyi ziyaret eder ya da telefonda taziyelerimizi sunarız. Örfümüz budur, adetimiz budur, ahlakımız budur, erdemimiz budur. Ancak Marmaris'te hayatını kaybeden fedakar Şahin Akdemir ailemizin korumalar gözetiminde evlerinden alınarak Erdoğan'ın bulunduğu yere getirilmiş ve Erdoğan burada aileye başsağlığı dileyerek birlikte fotoğraf çektirmiştir. Bu davranışı bu toplum kabul etmez, içine sindiremez.